Hocam anlatıyor, sen anlıyorsun kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünün sorusu yarının neti. Serimize bir türevin geometrik yorumu, aynı zamanda arkadaşlar bir analitik geometri sorusu karışımıyla devam ediyoruz. Sorumuzun çözümüne başlamadan önce lütfen abone olun tuşuna basmayı unutmayın. Sorumuz çözüm gelsin arkadaşlar. Bu sorularda şuna dikkat edeceksiniz. Türevin grafiği mi, fonksiyon grafiği mi? Türevin grafiği ise arkadaşlar türevin kökleri x eksenini kestiği yerler. Türevin eşitsizlik tablosunu yapalım burada. Küçükten büyüğe doğru A, B, C. İşaretimiz ne arkadaşlar? Kol yukarıda olduğu için artıyla başlayacağız sağdan. Artı, eksi, artı, eksi. Şimdi demek ki burada arkadaşlar fonksiyon azalan, fonksiyon artan, fonksiyon azalan, fonksiyon artan. Minimum olduğu noktalar dediği için arkadaşlar minimum olduğu nokta olması için eksiden artıya geçmesi gerekiyor. O zaman min burası max ve burası minimum nokta. Minimum noktalarımız kim arkadaşlar? A'ya o zaman F A virgül C'ye F C. Şimdi bizden istediği ne arkadaşlar? F A eksi F C. Buradan sonrası analitik geometri aslında. Hemen şöyle yapalım. Bizden istediği şu. A eksi C'nin karesi artı F A eksi F C'nin karesi. Bu noktalar arası uzaklık kaçmış soruda vermiş bize? on. Peki A eksi C'yi de vermiş aslında. A ile B arası dört birim. B ile C arası dört birim uzaklık olarak. O zaman A ile C arası kaç birim olur arkadaşlar? sekiz birim. sekizin karesi artı F A eksi F C'nin karesi eşittir on. Her tarafın karesini aldığımızda arkadaşlar altmış dört artı mutlak içinde F A eksi F C'nin karesi eşittir yüz. Karşıya attığımızda altmış dördü F A eksi F C'nin karesi otuz altı. Buradan mutlak F A eksi F C eşittir altı çıkar. O zaman doğru cevabımız arkadaşlar A şıkkı.